Aşağıdakilerden hangisi kalbin dakikadaki atım sayısını yani nabzı arttırır? Aort ve diğer atar damarlardaki kan basıncının yükselmesi. Atar damar ve aorttaki kan basıncının yükselmesini düşünelim. Kanın karbondioksit derişiminin azalması. Bu kan kalp atımı ile ilgili mi? Yani kalbimizin hızlı atmasını, yani nabzımızın hızlı atmasını arttırıyor mu? Kanın oksijen derişiminin artması. Birisi karbondioksit, birisi karbondioksitin azalması diyor, oksijenin artması diyor. Kanın pH'inin yükselmesi, vücut sıcaklığının yükselmesi. Vücut sıcaklığı yükseldiği zaman kalbin dakikadaki atış hızı nabzını arttırır. Vücut sıcaklığının yükselmesi aort ile diğer atar damarlardaki kan basıncının yüksekse metabolizma hızlı demektir. Yani A şıkkında diyor aort ve diğer atar damarlardaki kan basıncının yüksek olması diyor. Bu metabolizmanın hızlı olduğunu gösteriyor. Kalp daha hızlı çalışıyor çünkü. Aortun hızlı attığında bu A şıkkı nabzı arttırır. Ama A şıkkında kan basıncı artışı ya da diğer bir deyişle tansiyonun yükselmesine vurgu yapılmış. Yani aortun hızlı çalışması kalp basıncın artması. Yani kalbin çalışma hızı artarsa tansiyon da artar. Tansiyon da nabzı nasıl etkiler? A sonuç, E de sebep olur. Yani vücut sıcaklığının artması nabzını arttıran sebep.